Ee, o bir çocuğumuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar arkadaşlar ben ee, hemen şöyle bir gidip sandığıma eşyaları koyayım. Sonra arkadaşlar gidip e, oynamaya devam edeceğiz. Obi yapacağız arkadaşlar eskisi gibi. Bu kadar arkadaşlar devamını getirdim. Ama en baştan arkadaşlar ben her türlü yaptıracağım. En baştan ben oynayacağım. Çünkü arkadaşlar evet, ne bileyim ben ama videoyu böyle kısa tutmaya çalışacağım. Ona da diyorum. Şimdi şöyle yapalım. Çünkü arkadaşlar diğer video elli altı dakikaydı ve ben şu an e, küçük bir internete sahibim. Onlar da arkadaşlar internet açık olduğu zamanlar yükleniyor. Şimdi arkadaşlar hemen ben yapayım. Arkadaşlar hızlıca yapayım. Şimdi şu son şeylerim kaldı. Şimdi ben bunları boşaltıp geliyorum. Arkadaşlar hemen geldim. Şöyle en baştan yapmaya başlayalım. Birazcık noobuz. Kusura bakmayın. Olur öyle şeyler. Olur öyle noobluklar. Ha, mesela bu. Şöyle. Aa, düştüm. Hop tekrar varım. Yarabbim. Arkadaşlar bir hafta tatiliniz güzel geçiyor mu? Benimkisi nasıl geçtiğini ben de bilmiyorum ama güzel geçiyor. Ya arkadaşlar. Ya yeter daha. Saldırmazsa böyle sanıyoruz ya. Bas full gücünü iyi. Düşersen de her türlü iki türlü düşeceğim. Ha böyle oynayacağım arkadaşlar. Ha iskeleti hemen bir şey var abi. Gördü. Manyak. Creeper da var. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Yürüyemedim yürüyemedim. Abi gelin. Nane yedim ben. Bugün nane yeme günümüz arkadaşlar. Bismillah. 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 İskelet falan var arkadaşlar her tarafında. Yani hiç bitmiyor hiç. Yürüyerek geçeceğim parkuru. Bana ne ya? İyi. Yeter ya. Yapmaya çalışıyoruz olmuyor. Ya açlıktan öleceğim ya kalpten gideceğim. Ölmek üzereyiz arkadaşlar. Tam, tam ölmek üzereyiz. Birazcık parkurda kötüyüm bu. Hiçbir şey olmaz. Uçtan şu an tutmuş. Hayır. Hayır. Merdiven. Merdiven olmasaydı düştüğüm zaman direkt canlanırız. Hayır. Bismillah. Bismillah. Şöyle şöyle. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Şurayı birazcık kolaylaştırmışım.
Checkpoint noktamız arkadaşlar maalesef yok. Onu da değil. Checkpoint noktam yok maalesef. Yemek yiyeceğim yemek. Bana birazcık elma ve birazcık ekmek ver yeterli. Birazcık elma yiyelim, birazcık ekmek. Şekerli, şekersiz, saçma sapan bir tane formül bulalım. Oh yedik. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bismillah atladık. Şimdi bir kez atladım. Bir kez atladım. Hadi be. Hayır hayır hayır. Hayır. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Sıkıntı sıfır. Problem sıfır. Şimdi hemen geldiğimiz gibi aynı yere geliyorum. Hiçbir değişiklik yapmıyorum. Ekmeğimi alıyorum. Elmamı alıyorum. Gittik hemen. Şuraya da geçeyim. Hemen arkadaşlar. Şuraya geçeyim. Hemen geçtik. Kaç yıldır aynı sürümlüyorum ki. Artık ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya olmuyor olmuyor. Ben zor yapmadığını biliyorum. Kolay bu. Ama ben yapamam. Yaklaşıyoruz arkadaşlar. Parkın sonuna değil. Yeni yaptığımız kısım arkadaşlar. Atlıyorum bazıları çünkü o bir o bir iki, birde de aynısını yapmıştım. Şöyle yapmanın pek bir anlamı yok. İnşallah da yanmayız yarabbi. Lavda yansak çok kötü olur. Ya Allah. Hayır. Öldüm. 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 Evet arkadaşlar hemen geri geldim. Ölmüştüm. Geri çekti nokta. Ya yeter be kanka. Yeter yeter yarabbi. Evet arkadaşlar geri geldik. Yeni gelmedik. Şöyle elmam elmam hepsi yendi. Şimdi şimdi ekmek aldık üç beş tane. Ha, üç beş tane hiçbir şey. Mutlu mutlu hadi gidelim. Biz gideriz ormana. Arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar biraz böyle biraz yüksek yaptım daha iyi olmuş çünkü. Biz yüksek gidelim. Şimdi arkadaşlar geçiyoruz. Neyse arkadaşlar mutlu mutlu şimdi biz gidelim. Hayır. Ya çok kötü bir hata yaptım. Arkadaşlar şimdi siz beni daha iyi duyuyorsunuz değil mi? Arkadaşlar ben sabahtan beri hani oyunun sesini ben açmıştım ya. İşte ondan dolayı oyunun sesinden değil şu an kendi sesim benim asla gelmedi büyük ihtimalle size. Arkadaşlar ben kaç kere cinnet geçirdim. E, duymadınız ve duyduysanız kusura bakmayın. Bismillah. Güzelce yürüyoruz. Riske gerek yok.
Şu an video kapalı, ay, hileli modda olsam hmm, daha rahat yaparım. Arkadaşlar yine oynamaz mıyım? Aşağıda çek. Ben başkaları gibi arkadaşlar kod mod yazamıyorum. Bu oyunda kod yazmak yok. Ben hep beğeniyorum ama asla kod yazamıyorum arkadaşlar bu oyunda. Çünkü oyun gerçek oyun olmadığı için T N T'lerle, gördüğünüz gibi obsidyenlerle pek bir hasar vermeden yapmaya çalıştım. İnşallah aşağı düşmem. O bir de o kadar yani büyük bir şey olmadı. Niye bunu yapıyoruz derseniz oradan buraya oradan atlayabiliyoruz diye atlama olmasa bir tık mı bu? Evet arkadaşlar ben bunu bu. Bugün açıklıyorum. Sizin gözünüzün önünde ben bunu bulabilirim. Kusura bakmayın. Tek spoiler vermeden gidelim. Ben de spoiler ablamdan öğrendim. Spoiler'ın anlamı böyle. Örnek veriyorum, bir film izleyeceksiniz. İşte o filmde ekmek var. Çünkü ileride ekmek işimize yarayacak. Allah. Ya Allah. Tamam. Evet arkadaşlar belki anlamışsınızdır. Ben bazı yerlere şöyle ekmek checkpointleri falan koydum. Çünkü eğer arkadaşlar ölürsem diye ay yemek yiyeyim birazcık. Bakın gidiyoruz. Büyük ihtimalle anladınız arkadaşlar. Blok sınırına kadar gitmez. Blok sınırı kaçsa yüz yirmi sekiz blok. yüz yirmi sekiz blok ben burada isim bir şekilde tek tek kırmızı böyle o bir şeklinde yaptım. Yapmaya çalıştım. Daha iyi olacak. Anladınız değil mi? Çubuklar arkadaşlar böyle sol sayfa yapar. Ben buradan yapacağım. Orada yapmak bayağı tehlikeli. Yap, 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 uy. Yaptık yaptık yaptık. Yaptık da. Bu arkadaşlar beleş de gelmiştik. Beleş. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Yaptık. Hemen şöyle yaptım. Zombiler var mı? Yoksa koymak gerekiyor mu? Koymak gerekiyor arkadaşlar. Zombi koyup gelelim. Gördüğünüz gibi zombilerimiz de. Artık videoyu kapatmalıyım. Hiç gerek yok. Yine zombi koyacağım bir yirmi otuz tane. yirmi otuz abartı oldu. beş on tane zombi koyacağım. Bak ne oluyor lan? Hadi bay bay. Allah'a emanet. Hep gitmiş bir. Bebiş zombi dost. Tamam. Ha. Bu kadarla artık saklayalım. Şuraya koyalım. Her gittikçe kullanırız. Oo bak. Şimdi arkadaşlar size hazinemi göstereceğim. Hemen arkadaşlar geçelim.
Hızlı bir şekilde ee, şöyle iki tane alırım. Bir tane kılıç. Kas. Sonra hepsini geri koyacağım. Bunları böyle. Bir de ben bunları böyle çok çok koyamıyorum. Teker teker koymamız gerekiyor. Bugün biraz arkadaşlar noobluk izleyeceksiniz. Hadi gel. Abi dur bir çıkın. La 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 la. Oy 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 oy. La bebişi salın. Bebişi sal. İleri git. Oh be, diğerleri zaten içeri girmiyor. Sıkıştılar. Evet. Nasıl anne yersin arkadaşlar. Bugün onu da öğrendim. La yürü git. Çıkabilirsem geniş alanda savaşalım diyorum da arkadaşlar. Geniş alanda savaşmak istiyorum. On yerde geçelim. Ölmek istiyor mu? Arkadaşlar benim ilk yer. Gördüğünüz gibi. Direkt benim oyun dolu. Bekler bekler. Sonra savaşırız hep beraber. Ha öyle. Allah'tan bir şey vermedi. Savaşta bir tık iyiyim. Bu da iyilik gibi bir şey değil. Koy eşyaları. Şöyle. Hemen şöyle zırhı koyalım. Hemen zırhı da şöyle koyalım. Tek tek arkadaşlar hepsini almamız gerekiyor. Bundan sonra arkadaşlar hobimiz bitmişti. Kendinize iyi bakın. Kanala istiyorsanız hoşunuza giderse abone olursunuz. Ee, Allah'a emanet olun. Hemen şöyle ekranımızı değiştirelim. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Bay bay.